Şimdi bakıyorsun adam bir şey yapıyor, bir prof müthiş bir haber veriyor. 6-7 vilayet hiç evlerine girmesinler. Zelzele geliyor. 7 şiddetinde zelzele. Tövbe, ne geldiği var ne gittiği var. Mukadderse geliyor zaten. Mukadder değilse nereden biliyorsun şimdi? O bölgenin adamları da eğer ciddi bir iman dersi almamışlarsa diken üzerinde duruyor. Ne gecesi gece ne gündüzü gündüz. Bu Allah rahmet etsin Hüseyin Üzmez bir toplantıda, programda, televizyon demişler ki 10 saniye evvel zelzeleyi tespit eden bir makine bulunmuş. Demiş tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Bu zaman içinde yani bunu önceden bilse mi iyi, bilmese mi iyi? Ya bilmese tevekkeltu alallah, belki iradesi yerindedir. Salınmaya başından bir iş yapar, bir çıkış yapar. Ama 10 saniyede bir insan ne yapabilir? Nereyi düzeltir yani? Nereye kaçabilir? Ne yapabilir? Daha büyük bir telaş. Bunlar hep imansızlığın alameti. Aleme, şu aleme gelmiş, hep imansızlık dürbününden bakıyor. Tesadüfe bağlanmış. Zelzele kendi kendine oluyor. İşte bir fay bilmem ne bilmem ne. Bu hayatı azaba çeviriyor. Aynı dünyada yaşıyoruz. Birisi gayet rahat, hoş, tevekkeltu alallah, işinde, gücünde, ben işimi yaparım, Allah'ın işine karışmam der. Rahat eder yani. Gelecekse zaten gelecektir. Hiç olmazsa geleceği ana kadar rahat yaşar. Hani o misal daima veriyorum ya. İki tane Karadenizli uçağa binmişler. Uçak ya pelpelemeye başlamış. Düşecek. Birisi ağlıyor, sızlıyor, bağırıyor. Öteki diyor ki ne oldu lan, ne bağırıp çağırıyorsun <laughs> diyor. Babanın malı mı, düşerse düşsün diyor. Şimdi iki görüş var yani burada. Birisi o uçak nasılsa düşecek faraza. Biri düşene kadar rahat. Ötekisi düşene kadar düştüğünden ziyade ızdırap çekiyor. Çok cali bir dikkat bir misal yani.
İman, yani hepimiz bu dünyaya, yani o iki askerin ikisi de aynı dünyaya giriyor. Aynı yerdeyiz yani. Aynı güneş, aynı. Ama birisi Halık'ına teslimiyeti var. Hiçbir şey emirin dışında hareket etmez. Her şey bir nizamın esiridir. Müsaade ederse olur, etmezse olmaz, rahat. Ötekisi ya zelzele olursa, ya baraj patlarsa, ya bilmem lüzumdan fazla yağmur yağarsa, işte bir yerde 10 senede yağacak yağmur bir sene hemen bir defada yağıvermiş. Ya ki öyle bir şey olursa. Olmadan niye sen ızdırap çektiriyorsun? Olacaksa zaten olacak. İmanla küfrün arasındaki fark bu. Yani bu misaller çok mühim. Ya bu küçük sözlerdeki bu misaller fevkalade. Evet.